Abi sürekli seni Sarıyer atkısıyla görüyoruz. Bu Sarıyer sevgisi nereden geliyor?
Doğma büyüme Sarıyerliyiz. Kimse yokken Sarıyer'de biz Sarıyer'in yollarında bir gider bir gelirdik.
Yani
O zamanlar tabii piyasa denirdi ona. Ama her şey Sarıyer için. Bu sene inşallah el birliğiyle Sarıyer'i şampiyon yapacağız.
İnşallah.
O özlenen takımı Cemil Turan adına.
Abi birçok şehire gittin, yurt dışına gittin.
Öyle şey geliyor.
Gittiğinde Sarıyer'i özlüyor musun?
Özlemez miyim ya? Sarıyer'in çok ayrı bir yeri var bende. Bir de rahmetli e, dayım Sarıyer'de çok popülerdi. Menenjit geçirmişti benim e, rahmetli dayım. Helva satardı. Hatırlar mısın sen onu? Hatırlamazsın. Sarıyerliler bilir. Eski Sarıyerlilere sorun. Fikret. Helvacı Fikret. Ya biz beklerdik ki dayım eve gelsin gece, o kırıntıları vardı. Koz helvanın kırıntıları. Dünyada bundan lezzetli bir şey olamazdı bizim için çocukluğumuzda. Onu beklerdik. Satış yapardı. Bütün o parçalar kalırdı böyle, koz helvanın parçaları. Onu beklerdik. Ya.
Sarıyer Life'ı takip ediyor musun abi?
Evet.
Ha, Sarıyer Life'ı tabii ki takip ediyoruz.
İtalyan
Etmez miyiz?
Medya, medya şimdi Buram.